Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Bir hafta ortası programı T F F birinci Lig konuşacağız Özcan Pehlivanoğlu hocamla doksan artı programımızda. Ve e, tabii ki e, yaklaşmakta olan, artık çok sayılı saatler kalan yirmi üçüncü hafta karşılaşmalarının maç öncesi analizleri ve maç tahminlerini Özcan Hoca'dan alacağız. E, programa başlarken Özcan Hocama hem yayınımıza hoş geldiniz diyorum hem de e, programı çektiğimiz saatler itibariyle kandilinizi de tebrik ediyorum hocam.
E, ben de dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden e, seyircilerimize sevgi ve saygılarımla e, selamlıyorum. Ve onların da inananların e, kandilini tebrik ediyorum. Mübarek olsun. Ve bu kandil bütün insanlığa, sadece İslam alemine değil, bütün insanlığa hayırlar getirsin diye niyazda bulunuyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, nerede kalmıştık diyeceğiz. Ee, iki hafta oynayıp iki hafta oynanmayan böyle e, fasılalarla e, tamamlanması e, için e, böyle adeta itekliye kakaklaya giden bir e, sezon yaşıyoruz. Bir türlü e, bir istim tutturamadık. Yani sürekli maç oynanmayınca e, böyle oluyor ne yazık ki. <coughs> Şimdi e, en son nerede kaldıydık? En son Ümraniyespor'la e, Ankaragücü'nün e, zirvelerde olduğu, e, işte e, biz bir dönemler e, Süper Lig'den e, hatırladığımız, Süper Lig'de önemli işler yaptığını bildiğimiz e, takımların ise ligin e, arka sıralarında kaldığı, e, endişeler içerisinde takım taraftarlarını bıraktığı bir noktada bırakmıştık T F F birinci Ligi. Şimdi T F F birinci Lig'in e, yirmi üçüncü hafta karşılaşmaların e, cumartesi sabahı Keçiörengücü Samsunspor maçıyla başlayacak. Bu karşılaşmayı sormadan önce tabii Samsunspor deyince biz de yayınımızı malum Samsun'dan yapıyoruz. Ee, hemen bir küçük de kınama yapalım. Ee, Atatürk Anıtı'na, Samsun'daki Atatürk Anıtı'na yapılan e, çirkin saldırıyı biz buradan kanalımız olarak da kınıyoruz. Samsun halkı da e, bu çirkin saldırıyı yapanlara zaten gerekli refleksi bugün gösterdi. Sivil toplum örgütleriyle ve e, halk e, anıtta toplanarak gerekli refleksi gösterdi. Bu çirkin saldırıyı da bu vesileyle kınayalım ve e, soralım. Hocam ne oluyor oralarda?
Evet, kapı açık kapanınca sesler geliyor. İşte biz de ya,
Ha, yani başka bir şey olmasın da bir e, e, Kocaeli şey Keçiörengücü Samsunspor karşılaşmasıyla e, başlıyor, başlıyor hocam hafta. Buyurun.
evet, ben ben de Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi şahsiyetini ifade eden Samsun'da hepimizin bildiği Samsunspor Kulübü'nün de logosu olan aynı zamanda e, bu heykele karşı yapılan bu e, menfur saldırıyı e, kınıyorum.
E, ve herkese şunu söylüyorum. Atatürk ve silah arkadaşları bizim namusumuzu, onurumuzu, gururumuzu, vatanımızı, bayrağımızı kurtarmış insanlardır. Bunlara karşı e, taşınan kötü düşünceler, yapılan e, hakaretler veyahut da bu tür eylemler, e, biz tabii ki buna karşı dururuz, tepki veririz. Kanunlar tabii ki cezalandırır ama emin olun ki Allah da sizleri çarpar. Burada bunu yapanlara uyarıyorum. E, çünkü bazı insanlar Allah katında da önemli yere sahiptirler ki Mustafa Kemal Atatürk de e, bunlardan bir tanesidir. Yoksa Allah'ın istemediği bir zat, bir şahıs bu kadar halktan sevgi ve saygı göremezdi. Onun için Allah da Mustafa Kemal'i korur ve gözetir. Ona laf söyletmez. Bunu herkesin bu şekilde bilmesi gerektiğine ben yürekten inanıyorum.
Evet, maça dönecek olursak hocam, e, Keçiörengücü transferler yaptı. İyi bir e, çıkış yapıyordu son haftalarda. Samsunspor'da ikinci devreye iyi başlayan takımlardan birisiydi. E, bakalım bu mücadele nasıl neticelenir hocam?
Şimdi net bir şey söyleyeyim. Samsunsporlu dostlar alınmasın, kırılmasın. Bu maçın favorisi Keçiörengücü. Yani bu maçın favorisi Keçiörengücü. Geçen gün Fuat Çapa'nın da açıklamalarını e, okudum. Bir on numara ihtiyacı var. Bir de santrfor. Bana göre sağ, o sağ sol kanat ihtiyacı var diyor ama ben hem on numara hem de bir santrafor ihtiyacı var diyorum. Bunu halledemedi Samsunspor. Yani bu çok büyük bir sıkıntı. Tabii Samsunspor sahada ne kadar direnç gösterirse gösterirsin o böyle ufak sahalar ve hemen sahanın bitiminde yani hemen tribünlerin başlamış olması böyle bir kasvetli futbol oynanmasına neden oluyor ve Keçiörengücü'nün de avantajı var. Eskiden saha biliyorsunuz suyun içinde, e, orada daha büyük avantajı vardı Keçiörengücü'nün. Ama şimdi e, doğal çime dönmüş olmasına rağmen Keçiörengücü yine sahasında bir avantaj elde ediyor. İyi transferler yaptı, iyi oyuncular aldı. E, bana göre bu maçta favori Keçiörengücü. Eğer Samsunspor bir beraberlik alırsa e, bunu başarı olarak kabul etmelidir diye düşünüyorum.
Cumartesi günü aynı saatte Tuzlaspor'la Balıkesirspor oynayacak. Ee, aslında Balıkesirspor malum yani tahtasını kapattı, kapalı hala tahtası daha doğrusu ve e, lige tutunamayan bir pozisyonda bırakmıştık en son. E, muhtemelen kaldığı yerden devam edecektir. Tuzlaspor ise yaptığı transfer hamleleriyle bir tık daha kadrosunu güçlendirerek e, yola devam edecek hocam.
Şimdi tabii bazen futbolda olmayacak dediğimiz şeyler olur ama e, yani bunlar binde bir olur, milyonda bir olur, milyarda bir olur. İşte şimdi Balıkesirspor'un Tuzlaspor'dan puan alması böyle bir hadise bana göre.
Tuzlaspor çok iyi transferler yaptı. Hakan Kutlu ile çok büyük bir ivme kazandı. Sadece Balıkesirspor önünde favori değil. Bundan sonra yapacağı her maçta Tuzlaspor sahadan e, hepimizi yanıltan başarılı sonuçlarla çıkabilir diye ben şahsen düşünüyorum. Onun için bu maçın favorisi doğrudan Tuzlaspor'dur. E, başka alternatifleri konuşmaya bile gerek yok diye düşünüyorum.
Cumartesi on altıda ilginç bir maç var hocam. E, küme düşme hattını çok yakından ilgilendiriyor. E, idari krizle de, yani mali krizi yönetemeyen, e, e, işte sportif başarıya da bir türlü ulaşamayan Bursaspor e, idari krize de girdi en son. E, ve e, bu kriz halindeki Bursaspor e, yani idari ve mali olarak çok sorun yaşamasa da e, sportif başarıdan uzaklaşan ve küme düşme, kendisi gibi küme düşme riski taşıyan Altınordu'yu misafir edecek. E, ne dersiniz hocam? Nasıl bir havada oynanır bu maç?
Vallahi şimdi geçen gün Tamer Tuna e, Antalya kampında, takımın Antalya kampında şöyle bir şey söyledi. on üç futbolcuyla gelmişler. dört de kaleci var. Toplam on yedi futbolcu. Eğer gereken tedbirleri almazsak hepimizi üzen, üzecek bir tablo ortaya çıkabilir. Bursaspor'un durumu bu. Yani kampa on üç oyuncuyla gelmişler. Herhalde altyapıdan da şimdi beş altı yedi oyuncu alacaklar. Vakıfköy'den. İnşallah tutar o oyuncular da. Ama Bursaspor'un işi zor. E, Altınordu sakat oyuncuları döndü ve bugün bir haber var. Erdi Dikmen. Hani benim çok bahsettiğim, hep Süper Lig'e tavsiye ettiğim Erdi Dikmen'i Ankaragücü'nden e, yarım sezonluk, sezon sonuna kadar kiralamışlar. Stoper sorunu vardı e, Altınordu'nun. Erdi ile bunu giderirler diye düşünüyorum. Ancak Erdi de son maçlarda geçen sene çok ağır bir sakatlık geçirmişti. Son maçlarda çok ağırlaşmış olarak buldum. Ee, nasıl verim verecek bilemiyorum. Ama tabii bu, bu Bursaspor. Yani Bursaspor derken bir durup düşünmek lazım. Bursaspor'un en kötü hali bile Bursa'da eğer taraftarı da sahip çıkarsa e, Altınordu karşısında favoridir. Ancak bu maçtan üç farklı neticede çıkabilir. Yani beraberlik de olabilir. Altınordu da alabilir. Bursaspor da yenebilir. Çünkü Altınordu da can havliyle oynayacak bu maçta. Güzel çekişmeli bir maç olacak ama bu maçın skorunu Bursaspor'un oyunu ve durumu belli edecek diye düşünüyorum.
Hocam cumartesi akşamı Denizli'de Mesut Bakkal'la yeni bir başlangıç yapmaya çalışan Denizlispor, e, şampiyonluk yarışına tutunmaya çalışan, e, en kötü ihtimalle ilk altıda kendine e, yer bulma konusunda e, bir e, vizyon ortaya koyan Eyüpspor'la e, karşı karşıya gelecek. E, kritik bir maç olacağını düşünüyorum hocam her iki takım açısından da. Ne dersiniz?
Şimdi bu maçta neticeyi Denizlispor'un sahaya yansıtacağı mücadele belirleyecek.
Denizlispor çok tecrübeli oyunculardan kurulu bir takım. Sakatlıkların büyük çoğunluğu takıma geri dönmüş ve Mesut Bakkal da çok tecrübeli bir teknik adam. Şimdi Denizlispor bu maçta nasıl bir top oynayacak, bu önemli. Onun için Denizlispor bundan önceki haftalarda oynadığı silik, temposuz, heyecansız, güçsüz bir futbol ortaya koyacaksa Eyüp bu maçın favorisi. Ancak Eyüp bu maçın favorisi derken de Eyüp'le ilgili bir eleştirimi daha önce yapmıştım. Gene çok iyi iki tane oyuncu aldılar. İsmi olan iki tane oyuncu aldılar. Biri Galatasaray'dan Sedik Kidikay, ismi neyse. Ee, iyi oyuncu o. Onu seyrettik daha önce. Ee, bir de yine Bulgaristan'da bir takımdan bir oyuncu aldılar. Stoper. Şimdi Zafer Turan, şimdi burada bir teknik adama malzemeyi veriyorsun. Aynı bir aşçının önüne verdiğin gibi. Zafer Turan, Eyüp takımını çalıştıran Zafer Turan bu futbolculardan nasıl bir takım sahaya çıkaracak, nasıl top oynatacak, nasıl kazanacak? Şimdi bu maçta bu kadar transfer yapan bir takım bu maçı kazanmak için geliyor demektir. Ben e, Zafer Turan'ı bu konuda yetersiz görüyorum. Yani bu futbolculara başka türlü dokunacak bir teknik adam lazım Eyüp'te. Eğer Eyüp berabere kalırsa veya ben mesela ben Eyüp, Eyüp için galibiyetten başka bir şey düşünmüyorum bu maçta. Eğer Eyüp bunun dışında Denizlispor'a yenilirse, berabere kalırsa falan oturup bir düşünmesi lazım. Sen bu kadar oyuncu transfer ediyorsun. Oyuncuların kalitesi, kumaşı da bu. Çok da iyi oyuncular var. Ama bu takım Denizlispor'da, Denizli'den galip gelemiyorsa oturup bir düşünmesi lazım. Şimdi tabii burada Denizlispor farklı amaçta, hedefte, Eyüp farklı amaçta, hedefte. Ama Denizlispor'un oyunu belli edecek. Ama Denizlispor'un oyununa rağmen, sahadaki direncine rağmen, mücadelesine rağmen Eyüp galip gelmeyi başarabilmeli bu maçta. İşte orada şüphelerim var. Galip gelebileceği konusunda şüphelerim var. Seyredeceğiz, göreceğiz. İnşallah öngörülerimiz, biz yanılırız. Takımlar istedikleri, arzu ettikleri sonucu alırlar. Ama öngörülerimiz bu yönde bu maçta.
Hocam pazar sabahı e, enteresan iki tane maç var. Bunlardan birincisi e, zirve yarışını çok yakından ilgilendiriyor. E, Bandırmaspor e, lider Ümraniyespor'u misafir edecek. E, Bandırmaspor e, yani hedeflerini yaptığı transferlerle yani bir kere daha altını çizmiş oldu. E, Ümraniye Spor da e, takımına e, yani Süper Lig'den e, yani yıldız adayı futbolcuları e, ama kiralık ama değil e, kadrosuna takviye ederek e, yaptı. E, güzel bir maç olur e, ve sonucu da ligin kaderinde e, etki yapabilir diye düşünüyorum hocam. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Bandırmaspor çok iyi oyuncular transfer etti. İyi takımdı ama çok iyi oyuncular transfer etti.
Bandırmalılar tribünleri doldururlarsa, rüzgar da pek etkilemezse bu maçın favorisi Bandırmaspor'dur. Bakın ben biliyorsunuz Bandırmaspor'u çok eleştiriyorum. Yerden yere vuruyorum. Bu konuda eleştiriyorlar da bizi hatta. Tam Bandırmalılar. Ama bu maçta zaten yeneceksin kardeşim. Yani yenemiyorsan adamı döverler. Kendi saha ve seyircinin önünde fırsat yakalamışsın. Bu transferleri yapmışsın. Ümraniye'yi yenmeyeceksin. Şimdi Ümraniye ile Bandırma takımını bir kefeye koyduğumuzda Bandırma takımı Ümraniye'den daha iyi bir takım. Bir iki eksiği var ama Bandırma takımı daha iyi bir takım. Ümraniye'yi kendi saha ve seyircinin önünde bulmuşken yeneceksin. Şimdi Bandırmalılar da buradan seslenmek istiyor. E daha ne bekliyorsunuz? Takımınızı desteklemek için. Daha ne olacak? Hangi başarıya yakalayacak? Takımınız Süper Lig'e çıkma şansını yakalamaya çalışıyor. Bu maçta altı puanlık bir maç rakibiyle ve siz tribünlere gitmiyorsunuz. Konuşmayın ondan sonra. Onun için takımlarını tam destekleyecekleri bir maç. E, bütün şartlar oturursa e, bu maçın favorisi Bandırmaspor'dur diye düşünüyorum.
Hocam e, aynı gün aynı saat e, Erzurumspor malum onlar da teknik direktör değişikliğine gittiler. E, e, ve son haftalarda tedricen yükselmeye başlayan Manisa F K'yı misafir ediyorlar. Aslında Erzurumspor için önemli bir maç. E, bu karşılaşmayı kazanamazsa Erzurumspor için e, hoş olmayan bir tablo ortaya çıkar. Kazanırsa e, zirve yarışına tekrar geri döndü diyebiliriz hocam. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Evet. Manisa F K çok zorlu bir rakip şu an. Çok zorlu bir takım haline geldi. Çok zorlu bir rakip. Erzurumspor karşısında. Öyle çantada keklik bir maç değil. üç puan o kadar kolay değil. Sahada mücadele edip kazanmaları lazım. Ben Yücel İldiz'in de doğru bir tercih olduğunu düşünmediğimi söylemiştim. Yani bu maç Erzurumspor için çok zor bir maç. Kazanırsa normal bir sonuç. O kadar abartılacak bir şey değil. Ama çok zor bir maç. Manisa F K eski Manisa F K değil. Toparlandı. Futbol olgunlaştı. Takımı oturdu. Her türlü netice olabilir bu maçta.
E, Pazar günü öğleden sonra da e, İzmir'de enteresan bir maç var. Menemenspor e, Adanaspor'u misafir edecek. Adanaspor e, playoff hesapları yapıyor. Biraz kadro revizyonuna da gitti. E, Menemenspor'dan e, ayrılanlar var. İşte gelenler de oldu galiba. E, Menemenspor Lig'de lige tutunmaya çalışıyor. Nasıl bir maç bekliyor bizi hocam?
Valla bu maçın favorisi olarak Menemenspor'u görüyorum. Yani Adanaspor'u evet Sait Karafırtınalar belli bir yere getirdi ama e, bu maçın favorisi bana göre Menemenspor. Menemen'i yenerse benim için hiç sürpriz değil. Adana için en iyi sonuç beraberlik olur diye düşünüyorum. Ama bana göre Menemen bu maçın favorisi.
Evet, enteresan bir şey oldu, ilginç bir tahmin oldu. Ee, peki, pazar akşamı e, Ankara'da bir Ankara derbisi var. Yine e, haftanın derbilerinden birisi. E, pek hoş durumda bırakmadığımız ama kadro kalitesine de saygı duyduğumuz bir Gençlerbirliği var. E, şampiyonluk yarışını e, her türlü eleştiriye rağmen, yani teknik e, kadronun ile ilgili eleştirilere rağmen e, zirvede götüren e, ve kazandığı takdirde e, belki de hani bir şey de yakalayacak, kazanma alışkanlığıyla birlikte hani e, istim içine de girme potansiyeli olan bir Ankaragücü var. Nasıl olur hocam bu maç?
E, bana göre şimdi bakın bir Ankara derbisi. Yani Ankara'da Gençlerbirliği Ankaragücü arasında bir rekabet var. Bundan önceki maçları kafanızdan silin. Yani bu maçta ne olur diye düşünüyorsak silin. Her şey olabilir bu maçta. Onun için e, yani burada kim haklı, kim haksız falan, yani takımlar açısından bir şey söyleyemem. Bu bir derbi müsabakası. Yani birincilik maçları, Süper Lig maçlarını değerlendirirken biliyorsunuz bu hafta Gençler Göztepe ile Altay arasında bir maç var. <laughs> Orada da buna benzer şeyler söylüyor. Evet, Gençlerbirliği çok sıkıntılı olabilir ama bu bir derbi maçı. Onun için sizi aldırmayın. Yani Ankaragücü'nün zirvede olduğuna Gençler Birliği'nde sıkıntılar yaşadığını. Bu bir derbi maç. Her şey olabilir bu maçta. Seyredeceğiz sahadaki mücadeleyi. Güzel bir maç olur mu? Bana göre olur. Zevkli bir maç olur. E, izleyeceğiz. E, sonucu için önceden bir tahminde bulunamam bu maçta. Derbi olduğu için bulunamam. Farklı oynar Gençler Birliği. Ankaragücü de farklı oynayacak. Onun için sahada güzel mücadele seyredeceğiz. Sonucunu önceden kestiremem.
Hocam e, takımların bulunduğu yerler açısından pazartesi akşamı oynanacak olan Kocaelispor Boluspor karşılaşması aslında altı puanlık bir maç. Yani birbirine yakın seyreden puan tablosu da iki takım. E, ve her iki takım da hani bir hamle yapıp e, kendilerini öne atmaya çalışıyorlar. Hem arka şeylerden, e, arka sıralardaki takımların e, işte küme düşme hattındaki takımlara yakalanmamak için. Hem de yukarıya da acaba bir şeyler olur mu? Bir de ilk altı e, şeyi yakalayabilir miyiz? İmkanı yakalayabilir miyiz diye akıllarından da geçiyor. E, Kocaelispor'da Mehmet Altıparmak'la birlikte ve yaptığı yeni transferlerle birlikte bir e, hamle e, yapma e, peşinde bu karşılaşmaya çıkarken. Boluspor sessiz sedasız gidiyor her zaman olduğu gibi. E, böyle takımlar da tehlikelidir malum. Ne dersiniz hocam?
Evet. Ee, yok. Şimdi iki takımın arasında bir güç dengesi var. Ee, yani denge yok yani. Kocaelispor, Boluspor'dan daha güçlü bir takım. Oyuncu kalitesi açısından da öyle. Yani her şeyiyle baktığımızda ben bu maçta Boluspor'u Boluspor'un da e, havası kaçmış balon gibi.
Yani Boluspor'un işi zor. Yani ligde kalsın yeter bence. Bir hedefi yok bence Boluspor'un. Ara transfer dönemini de bu anlamda değerlendirdiler. Takım olarak da baktığımızda Kocaelispor'a göre zayıf. Kocaelispor'un arzusu var, isteği var. Tribünde taraftarı var. Yeni bir teknik adamı var. İyi de oyuncular transfer ettiler. Bu maçın favorisinin Kocaelispor olduğunu düşünüyorum. Yani takım biraz sahada e, oturarak dengeli bir yani olgunlaşmış bir halde görürsek bu bile Kocaelispor'un Boluspor'u yenmesi için yeter de artar diye düşünüyorum. Zaten yenerse ve takım olgunlaşırsa, takım oturursa Kocaelispor daha iyi işler yapacaktır önümüzdeki haftalarda. Bunun olup olmayacağını bu maçta göreceğiz sahada. Ama favori Kocaelispor.
Evet hocam. Teşekkür ediyorum hocam. Böylece yirmi üçüncü hafta karşılaşmalarının tamamının maç öncesi e, ön analizlerini, e, müsabaka öncesi yorumları sizinle yapmış olduk. E, bazılarıyla ilgili tahminlerinizi de almış olduk. Bazılarıyla ilgili tabii hani siz de e, öngörülerinizi yaparken e, her şey sahada belli olur dediniz. E, o da haklısınız tabii orada da. E, netice itibarıyla e, futbol her ihtimale açık e, ve hikayesi, maç hikayesine göre e, olayın e, akış şekli değişebilen e, bir e, spor dalı. Bakalım e, neler olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Sizin yorumlarınız çerçevesinde izleyeceğiz karşılaşmaları ve e, maçların bitiminde sizinle ve diğer e, yorumcularımızla e, müsabakaları bu kanaldan yorumlayacağız. Ben tabii ki izleyicilerimizden henüz abone olmayanlara da bir abonelik çağrısı yapmış olayım bu vesileyle. E, ayrılırken e, son sözü yine size vereceğim. E, tüm izleyicilerimizin de tabii kandillerini tebrik ederek e, ben e, kapanışın sizin tarafınızdan yapılmasını bu defa özel rica edeceğim.
Evet, şimdi e, bizim tahminlerimize bakarak Spor Toto ve iddia oynayanların ya da bahis oynayanların hiç sesi çıkmıyor bakıyorum. Ya bizim tahminlerimiz <laughs> onları çok mutlu ediyor e, ya da e, yanıltıyor. E, korkmasınlar veya merak etmesinler. Yani bizim tahminlerimize bakarak Spor Toto'dan ve iddiadan kazandıklarından bir komisyon <laughs> istemiyoruz biz. Onun için eğer e, bizim e, yorumlarımıza bakarak iddia ve Spor Toto oynayanlar ellerini kaldırsınlar da görelim. Tabii bu işin e, esprisi ama e, birçok maçı tutturduğumuzu düşünüyorum. E, böyle bir istatistik yapmadım ama e, bizi dikkatle izlemeye e, devam etsinler. E, bu vesileyle yine tekrar e, Regaib Kandili'ni tebrik ediyorum. Ve e, futbol açısından sahada bütün takımlarımızın arzu ettiği neticeyi aldıkları bir hafta olsun diyorum ve herkesi buradan saygıyla ve sevgiyle selamlayarak iyi akşamlar diliyorum.
Evet, e, ben de herkesi e, bir kez daha kandillerini tebrik ederek, hocamın da kandilini tebrik ederek e, herkese selamlar ve saygılar sunuyorum. E, önümüzdeki günlerde maçların yorumlarında tekrar bir araya gel- gelmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar efendim.